Geçen videodan yarım kalmış bir intikamımız var ha? Ee, bacağım. Aa, bacağım. Sadece sana küçük bir iksir vereceğim. Tamam. Şimdi yerine geç. Çabuk. Şu senin ilacın benden çıkarsa geçeceğim. Tamam. Yok ediyorum onu. Şimdi geçen bölümden kalmış bir şeyimiz vardı bizim ha. Ve sen o şapkayı nerede taktın? Yeni aldım baba. Kaç lira bakayım o? Bin lira. Bi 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 bin lira mı? Baba kendini sıkacağım deme. Neyse en azından zenginiz. O yüzden pek bir şey demeyeceğim de. Ulan kızım. on manita nedir lan? Nedir on manita? on manita nedir? Kızım sen deli misin kızım? Sen deli misin ya? Sen deli misin be? He? Sen deli misin de on manita yaparsın? Çabuk. Çabuk onları gösteriyorsun. Çabuk mesajları gösteriyorsun bana. O laptopu aç. Baba bu laptop değil ki. Yalan söyleme lan. Çabuk. Ne ne ne. Hmm. Lan dünden beri ablamla kapışıyor bunlar ya. Ah. İyi ki bugün cumartesi bir okul yok. Dün sünnet olduğum için okula gitmedim zaten. Dıdıdıdıdıt. Sünnet oldum madem. Babam sünnet olduktan sonra istediğin kadar hafta sonları laptop oynayabilirsin dedi ki ben de oynayacağım. Niye? İşimin adı ne? Bilgisayar oynamak istiyorum. İyi. Hem de ters oynayacağım. Amuda kalkarak. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Yani amuda kalkarak bilgisayar oynanır mı? Tövbe tövbe. Neyse. Şimdi ben şöyle bir döneyim. Philip ne? Ha. İyi. Hemen bir Minecraft indirip oynayalım he. Değil mi arkadaşlar? He? Minecraft indirip oynamaya var mısınız?
Ulan ben Burak'ı nasıl öldürdüm? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu oyun harbiden bozuk resmen ya. <laughs> Bende mi bozuklar, oyunda mı bozukluk var? Onu da çözemedim ki. Hadi gelin biraz Minecraft indirip oynayalım. Ne oluyor lan? He. Ma Hadi gelin biraz Minecraft oynayalım. Minecraft. Minecraft indirip oynayacağım. Tabi senin kolunu tutabilirsek oynayacağız. Minecraft A P K bedava indir nokta com. Ha? Ana bu bilgisayarda Minecraft varmış ki. İyi. Hemen açalım o zaman. O sırada yukarıda yaşanan dehşet. Kızım. Attın mı diyorum bak. Dün. Ana bu mesaj ne la? Bakayım ne yazıyor. Ana amcam mesaj atmış laptopa. Hemen okuyayım. Ne diyor la, ondan anlamadım ki. Dur. Oturayım var ya, yoruldum. Ne diyor acaba? Şöyle okumaya çalışayım. Ne? Aşkım mı? Tamam aşkım. Daha sonra gelirsin. Pek de bir şey anlamadım ki. Ee, iyi de ben buradaki laptop'tan yapmıyordum ki, aşağıdaki laptop'tan yapıyordum. Ulan onu o Burak'ın laptopu lan. Ulan çocuğun önüne çıktıysa var ya seni harbi şurada yok ederim Sıla, Sıla. Iı, Pamuk Prenses çabuk aşağı iniyoruz. Neden? Aşağıda seninle bir cinayet işleyebilirim. C- c- cin- cinayet? Sen onu o çocuğun önüne çıkardın ya. Tamamdır. Seni yine iyileştireceğim. Çünkü sen bana lazımsın. Gel lan buraya. Canlan. Ah. Ah. Ama her yerim kan oldu ya. Geçer o pembelikler. Sen merak etme, onlar pembelik. Başlarım pembeliğine de sana da. Çabuk aşağı iniyoruz. Yoksa o çocuk onu gördüğü zaman lan bu aşk olayı nedir falan diye düşünür. Aşağı iniyor. Önden. Tamam baba. Bütün rujlarımı da döktüm zaten. Kardeşim ben geliyorum.
Kardeşim ne yapıyorsun? Dönmem lazım. Hı? Filipe. Kardeşim ne yapıyorsun? Laptop oynuyorum da bir mesaj geldi, onu çözmeye çalışıyorum. O aşk nedir ya abla? Bırak sen onu boş ver ya. He. Ulan inşallah çocuğa bir şey olmamıştır. Geliyorum lan. Haha, şeyini kırdım. Sen geç bir sılacım karşıya. Ah abla ne yapıyorsun ya? Allah Allah, burada oyun oynamaya çalışıyorum herhalde. Allah'ım inşallah bana bir şey olmaz. Ya Rabbi alemin. Gebermeyeceğim inşallah. Bekle ben de geliyorum. Şimdi Burak'ın bunları görmemesi gerekiyor. Burak. Efendim baba da sana bir şey söyleyeceğim. Buraya mesaj geldi. Okusana bir sesli bakayım onu. İyi de baba bu aşk nedir? Yok yok sen oku bakayım, oku. Tamam baba okuyorum. Ee, bakayım ne yazıyor lan burada. Diyor ki tamam canımın içi, ee, yarın veya istediğin bir gün görüşürüz. Yorum yazarsın sen benim WhatsApp'ıma. O istediğin günde buluşuruz gizli bir şekilde. İstersen seni evden kaçırabilirim canım aşkım. Ve bunu amcam atmış. Amcan he? Ulan hem o gıcık kardeşim, bir de sen mi? O, o amcam mıydı? Ne oldu? Ulan Zere bunun ismi Hamza diyorsun. Senin ağzına tükürmedim mi ben? Baba. Ne olur o düşündüğüm şeyi yapma. Tabanca kullanmayacağım. Baba ne yapıyorsunuz siz? Oğlum ben sana bilgisayar aldım ya, git onu oyna. Bilgisayar? Nerede? Bahçede oyna diye bahçeye koydum. <gasps> Bilgisayar mı? <gasps> Çocuk ışınlandı lan resmen. Neyse.
<gasps> Aa, bilgisayar. Bilgisayar. Allah'ım, hemen oturup şunu oynamam lazım. Otur. Nereden oturuyor lan bu? Hayır, düşmemen lazım. Tamamdır. İyi. Sadece düşme. Düşme. Düşme aptal şey. Sen düşersen canım Burak'ım da düşer. Sen düşersen Burak'ım da düşer. Heh. <laughs> Bilgisayar, bilgisayar, bilgisayar. Dur bakayım bunun markası neymiş? L G. Asus mu lan bu? Anam, Asus. En sevdiğim. Oo, çok güzel. Ben bundan bir güzel Minecraft'tan indiririm. Bir güzel Melon Playground'lar. Oo, mis gibi mis gibi mis. E, şuradan Melon Playground. Aha, çıktı. Enter. Tamam. Hmm. Babamın modunu hemen indireyim. Tıkır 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 tıkır. He, tamam çıktı. Blue Melon indir. Tamam. İyi. Oldu bu iş. Allah. Koltuğum düştü. Koltuk bozuk herhalde. Harbi lan bu koltuk bozuk arkadaşlar. Sürekli hareket ediyor. <laughs> Çok eğlenceli. Ulan ben bunu G T A beş indirip oynamazsam var ya Burak değilim he. O sırada yaşananlar. İlk önce seni bir güzel tokatlayacağım. Ardından olanlar seni şaşkın edebilir. Çünkü benim ilacımla halledeceğiz bu işlerin altından. Benim ilacımla çıkacağız. Baba, e, beni dövmeyeceksin değil mi? Evet, döveceğim. Ardından ne yapacağımı onu sen de bilmiyorsun. Ne, ne, ne yapacaksın ki? Hazır mısın? İlk tokat. Ee, Banyoya çıkıyoruz. Ne, ne, neden ki? Banyoda hesaplaşacağız. Hmm, çok korkuyorum. Ah! Lan kız benden o kadar korkuyor ki bir anda ışınlandı lan. İyi de buraya çıplak gelmez gelmek biraz garipti. İyi.
Banyoda babamdan saklansam mı? Ee, korkuyorum. Çıplak çıplak döver bu şimdi beni. Şimdi geliyorum lan oraya. Kır lan şu camı da. Allah Allah. Ben aşağı düştüm. Çık yukarı. Du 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 du. Geliyorum lan yanına. Selamun aleyküm. Hmm, neredesin acaba? Sanki seni görmüyorum acaba? Allah. Annen duymayacak. Burada kavga yapacağız. Minnoş. Sılacım benim. Hazır mısın ilk tokada? Bu acıtmadı ki. İyi. Aa, çok acıyor. Çok acıyor. Daha bu hiçbir şey. Duydun mu beni? Öyle yıkılırsın. Ne? Şimdi seni bacağımla öldürmezsem var ya. İşte bu baba gücü. Seni iyileştireceğim, merak etme. İlaç gel lan buraya.
Geliyorum abi. Geldim abi. Ne yapacağız?
İyileştireceğim.
Tamam abi.
İyi. İyileştiriyorum. İyi de bunlar birleşmiyor abi. İyi. O sırada Burak'ın uğraştığı şeyler. Minecraft! G T A, G T A, G T A. Gel lan buraya hırsız, şimdi seni öldüreceğim. Ha, olsun olsun olsun. Gel lan, seni öldüreceğim, ondan sonra burayı ben soyacağım. Geber lan, geber lan, geber! <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bitmiştir. Ee, bu komik macerayı bir seri yapmak istiyorum. Görüşürüz, bay bay.